Bir hakim adayımız 2022 yılı idari yargı hakim adaylığı sınavında Türkiye ikincisi oldu hocam. Mülakatta elediler. Yılmadı. 2023 yılında bu sınava tekrar girdi. Bu sefer Türkiye üçüncüsü oldu. 2 dakika süren mülakatta bir kez daha kendisini elediler. Hocam 2011 yılında İstanbul Alman Lisesi mezunlarının %40'ı yurt dışına göç ediyordu. Bu yıl itibariyle bu oran tamı tamına %99 oldu. BK, BK, BK sorunu diyor ya. Kimsenin dilinden düşmüyor ya bu. Herkesin dilinde var ya. İşte asıl BK sorunumuz tam olarak bu. Eğer hazırsanız lafı eğip bükmeden gerçekleri konuşmaya başlıyoruz. Hocam hiç bizim klasik giriş yapmadan direkt konuya dalıyorum. Türkiye'deki 18-29 yaş arasındaki gençlerimizin %76'sı hocam Türkiye'den gitmek istiyorlar. Bakın bu eğitim falan için değil, temelli gitmek istiyorlar. Bu inanılmaz bir oran. Bak bu oranlarla bir ülkenin ayakta kalma şansı yok. İnanın bana. Biraz sonra daha derinlemesine anlatacağım bunları. Tıpçılarımız, doktorlarımız. 2022 yılında 2685 doktorumuz yurt dışına gitmişler hocam. 2023'te tam bunun rakamını bulamadım ama iyi hal denilen bir belge var. Bu yurt dışına gidecek hocalarımızın aldığı bir belge. 2785 doktorumuz bu belgeyi almış. Yani yaklaşık büyük ihtimalle de bu kadar kişi yine gidiyor. Ya inanılmaz rakamlar bunlar. Neden inanılmaz biliyor musunuz? Aynı belgeyi alan kişi sayısı 2012 yılında kaçtı biliyor musunuz? 52 idi sadece. Bakın 2000'ler nere? 2000'ler bir de sonları 2700'ler, 2800'ler nere? 52 nere? Ya inanılmaz bir göç dalgası var yetişmiş insanımızda. Peki bu insanlar sizce niye göç ediyorlar? Bakın çok samimiyetle söylüyorum. Adalete olan inançları, çalışarak bir yere gelebilecekleri de inançlarını gitgide kaybediyor insanlar. Ve bu ülke için en büyük sorunlardan bir tanesi. En büyük saç ayağının temeli budur hocam. İnsanlar çalışarak bir yere geleceklerine inanırlar ve bunun için çaba sarf ederler. Çalışırlar. Diğerleri rekabete girerler. Bunun bazında, çalışarak bilgi üretmek bazında. Ama siz bunu bir kere çektiğiniz an itibariyle o ülke gerçekten en önemli gelişim kaynaklarından bir tanesini kaybeder. Çünkü insanlar artık adalete güvenmedikleri için, çalışarak bir yere geleceklerine inanmadıkları için herkes torpil aramaya başlar. Şimdi torpil öyle bir bela ki hocam bu ülkede. Ben hani bazen böyle gerçekten artık böyle çıldıracak gibi oluyorum. Kendimi anlatamıyormuş gibi hissediyorum. Öyle bir bela hocam. Ya bir kişinin bir kuruma girmesi zannettiğiniz gibi bir kişinin bir kuruma girmesine ibaret değil. Bir kişi girdi mi sadece o kişi girmiş, oh o keyfine bakmış, başka bir şey olmuyor mu zannetmeyin hocam. Bir kurumu yerle bir ediyorsunuz. Ya ben bunu yaşadım, gördüm hocam. Yıllar öncesinde çalıştığım bir üniversitede yaşadım, size anlatayım nasıl mahvoluyor tek bir kişi koca bir kurumu nasıl yerle bir ediyor. Siz dinleyin lütfen ya. Bakın hocam, o çalıştığım üniversitenin fakültesinde öyle ya da böyle 90 tane hoca vardı. 30 tane de hizmet, diğer böyle yardımcı hizmetlerde görev alan insanlar vardı. 120 kişi eder. Öyle ya da böyle hocam bu fakülte muazzam bilim üretmiyordu elbette. Belli kıstaslar altında kendi çapında Türkiye ortalamasının ama üzerinde bilim, bilgi üretebilen, yayınlar basabilen bir fakülteydi burası. Sonra bir gün bir torpilli geldi. Bak sadece tek bir torpilli. Geldi, herkesin hakkını yedi, çat gitti, koltuğuna oturdu hocam bu kişi. Ne olduğunu ben ondan sonra size anlatayım. O güne kadar herkesin torpili vardı. Herkesin arayacağı kişiler vardı ama kimse bunu yapmaya cesaret edemiyordu. Çünkü koca fakülte bugüne kadar onca yıllık tarihinde buna izin vermemişti. Ama o bir kişi geldi artık. Bak 3 gün sonrasını anlatıyorum size. İlk 2 gün herkes bir itiraz etmeye çalıştı. Kimileri böyle tırstı pırstı. Koskoca profesör böyle sessiz sessiz pısır pısır konuştular. Üçüncü günün sonunda baktı ki diğer torpillinin bir tanesi bir şey olmuyor. Çat telefonu açtı. Hiç iş yapmayanın da tekiydi o <laughs> hanımefendi. Hiç unutma. Çat telefonu açtı. Çok iyi bir yerden tanıdığı vardı. Çat kendi kadrosunu çıkarttırdı bu sefer. Bak 3 günde olanı anlatıyorum size. Üçüncü gün itibariyle bu oldu ya, bütün fakülte karıştı. Herkes tanıdık bulmaya başladı. Çünkü artık herkes şunun farkında. Çalışarak hiçbir yere gelemeyeceksin o fakültede. Telefonla bir yere gelebiliyorsun. Bak hocam ben bunu yaşadım. 3 günde o koca fakültenin çöküşünü gördüm. Keşke isim isim verebiliyor olsaydım da o fakültenin o kişi gelmeden önceki yayınlarını size burada sunabilseydim. Bir de o kişi geldikten sonraki yayınlarını sunabilseydim. Şu an o fakültede çalışan tek bir hoca yok hocam. Tek bir hoca. Bu arada bir tane var. <laughs> Hakikaten saftirik midir? Kendi kendine bir tane çalışan hoca kaldı. Onun için herkes bıraktı hocam. Niye çalışsın ki? Çünkü şunu gördü. Ben çalışarak bir yere gelemeyeceğim. Telefonla herkes bir yere geliyor burada. O zaman ben ne yapacağım? Birilerini yalayacağım ya da birilerini bulacağım. Telefon edeceğim ki bir yerlere gelebileyim. Akademiden bahsediyorum ya. Bak koca fakülteyi bitirdik hocam. 120 kişi bitti. Şimdi bu az önce Yargıtay'ın sınavından bahsediyoruz, hakimlik sınavı. Sizce bunu duyan bir genç bundan sonra hakim olmak için çalışabilir mi? Elinizi vicdanınıza koyun. Çalışır mı? Ya Türkiye ikincisini almamışız hocam. Adam çalışır mı? İnanabilir mi buradaki adalete? Burada hakkını vererek bir yerlere gelebileceğine inanamaz. Ben bunları anlatıyorum. Anlatınca insanlar AK Parti CHP'li penceresinden bakıyor. Bak bir şey anlatıyorum. Böyle bu sefer diyor ki sen devleti nasıl eleştirirsin? Bu nasıl akademisyen? Bunu atın. AK Parti ile ilgili bir şey söylediğimde. CHP ile ilgili bir şey söylediğimde de bu sefer CHP'ler diyor ki AK Parti'ye gelince eleştiremezsin, hiçbir şey diyemezsin. CHP'ye gelince vurdukça vuruyorsun hocam. Bak hocam bu zihniyetten çıkmamız gerekiyor ya. Hocam problem belli. Bu problem AK Parti CHP problemi değil. Bu problem insan problemi. AK Parti'de de pislikler var, CHP'de de pislikler var. Her partide pislikler var. Biz bu pislikleri buradan gönderemezsek bu ülke batacak hocam. Bak gelecek diye bir şey çocuklarınız mümkün olmayacak. Bak her geçen gün daha da gecikiyoruz. Lütfen fark edin artık bunu. Bunun AK Partisi, CHP'si partisi yok. AK Partilerin de iyi yönetici bıkmış durumda hocam. İllallah ediyorlar. Ben konuşuyorum. Ya hocam diyor aranmaktan biz bıktık diyorlar. CHP'lerin iyi yöneticileri de bıkmış durumda bundan. Çünkü farkındalar hocam. Sürekli herkes torpil için bir yerleri aramak zorunda kalıyor. Ve bu sistem artık dönemez durumda. Bakın biz zihinsel olarak AK Parti CHP'den çıkmazsak ben size gelecekte eğer varlıklı bir aileyseniz, çocuklarınızı iyi yetiştirebiliyorsunuz, yaşayacağınızı söyleyeyim. Evet, çocuğunuz iyi bir üniversitede okur, yurt dışına gider, yurt dışına yerleşir. Yılda 2-3 kere buraya gelebilir ancak 2-3 hafta görürsünüz çocuğunuzu. Onun dışında Zoom'dan uzaktan uzaktan izlersiniz. Muhtemelen ölürsünüz, cenazenize bile gelemez. Çocuğunuz da özlemle ölür gidersiniz. Ha içinizde vicdanla şöyle dersiniz, en azından çocuğum hani kendini kurtar diye bakarsınız ama yaşayacağınız bu hocam. Ömür boyu özlem içerisinde çocuklarınızı uzaktan dijital ekrandan görürsünüz. Bak kaçarınız yok hocam. Öyle ya da böyle Türkiye'de kalan torpile erişebilecek insanlardan bir tanesisiniz de çocuğunuzu evet torpille bir yere getirirsiniz, girer. Ama unutmayın hocam, her torpilli torpil olduğu müddetçe durabilir. Yarın bir gün bir başka torpilli gelir, ondan üstündür, başka görüştedir, zul etmeye başlar ona. Ve ben bunu görüyorum. Bak buralarda da görüyorum. Torpilli de giriyor ilk önce artist artist. Bir gün torpili bitiyor hocam. Bütün varoluşu torpil üzerine kurulduğu için başka bir torpilli geldiğinde onun üzerinde zul uygulamaya başlıyor. Bak çocuğunuza zul ederler. Haksızlık ederler, tırnak içerisinde kullanıyorum. Torpille girmiş ama ondan sonra bir başkası gelen de bunu yapar. Dolayısıyla biz bilginin, Adaletin, liyakatın üzerine bir sistem kurmazsak temel itibariyle hiçbirimiz için kurtuluş yok. Bugün kendini kurtardığını zannedenler için de bir kurtuluş yok. Çünkü hocam dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Böyle bir hani corruption dediğimiz bu şey, sistemin yozlaşması gerçekten bir ülkeyi batıran bir şey. Bunu fark etmek zorundayız. AK Parti, CHP perspektifinden bakmaktan çıkmak zorundayız. Bak İstanbul Alman Lisesi'ndeki oranları verdim başlangıçta. Bütün elit, üst düzey liselerde bu durum bu şekilde. %99'lar, %100'leri görüyoruz. O %1 de zaten hata payı hocam. Büyük ihtimalle çocuğun annesi rahatsız bir şey var, durmak zorunda kaldığı bir şey var. Yoksa o da gidecek. Dolayısıyla hepsi gidiyor. Ya böyle bir beyin göçüne karşı koyamaz hiçbir ülke. Ve bu gençlere sorduğunuzda söyledikleri de hep aynı şey hocam. Bakın hep aynı şey. Ekonomi falan değil hocam. Siyaset falan değil. İnanın bana, gidip konuştuğunuzda denemesine şunu görüyorsunuz. Ya hocam diyor, ben burada çalışacağım da ne olacak? Birisi telefon edecek, benim önüme geçecek. Ya buna inanmışlar artık. Belki onların düşündüğü kadar yaygın değil bu arada torpil ama diyorum ya, bizim burada bir kişi geldiği an itibariyle o fakültemde, eski fakültemde bütün fakülteyi yıktı. Bir kişi yetti hocam. Hani su böyle berrak bir su vardır. İçine bir damlacık böyle mikrop koyun, o su içilmez hale gelir. Tam olarak öyle. Torpil meselesi böyle. Şimdi bangır bangır biz bunları duyduğumuzda, çocuğunu aldıran rektörleri duyduğumuzda inancı kalır mı hocam diğer insanların? Kalmıyor. Gitmeye başlıyorlar. Ve günümüzün savaşı hocam artık hani her ne kadar bizim bulunduğumuz bölgede de silahlı savaşlar falan görüyor olsak da hocam görmeyeceğiz. Çünkü artık silahlı savaşlar çok maliyetli. Çok daha iyi bir savaş yöntemi var. Beyin göçlerini sağlamak. Bugün dünyanın bütün gelişmiş ülkeleri göçmenleri dahi geliyorlar sınırlardan. Biliyorsunuz İngiltere ekip gönderdi. Bizim sınırdaki göçmenleri bile, mültecileri bile baktılar, en iyilerini seçip götürdüler. Çünkü beynin ne kadar değerli olduğunu biliyorlar. Yapay zekanın böyle geliştiği, dronların yapay zekalarla elde edilen bu savunma sistemlerinin bu kadar geliştiği durumlarda hocam artık insan gücüyle, temel itibariyle, savaşıyla bir şey elde etme şansınız yok. Beyinle elde ediyorsunuz. Bütün savaşları kazanacağınız şey de bu. Bütün geleceği kurgulayacağınız şey de bu. Bakın hocam, Hindistan dünyanın en iyi mühendislerini üretiyor. Bugün ben şanslıydım. Dünyanın en iyi yerlerindeki üniversitelerde bulunma şanslarım oldu. Oradaki iyi firmaları görme şanslarım oldu. Hepsinde istisnasız gidenler de görmüştür. Hintli mühendisler çalışıyor. Acayip kafalara basıyor. Çok iyiler hakikaten de. Hindistan nasıl hocam? Bok içinde yaşıyor hocam Hindistan. Hindistan'da gidin görün, bok içinde yaşıyor. Bu kadar iyi mühendisi yetiştirip, bu kadar iyi beyinlere sahip olup da bir ülke bu kadar bok içinde yaşar mı diye şaşırırsınız. Şaşırmayın hocam. Çünkü bütün iyileri gitmişler. Kala kala bütün sefiller kalmış. Ne olduğunu bile farkında değil. Bok içinde yaşıyorlar ama ne olduğunu farkında. O kadar rezalet bir hayat sürüyorlar artık orada. Hocam niye? Çünkü bütün iyi beyinlerini kaybeden ülkelerin mahkum olacağı gelecek bu. Bunu tersine çevirmenin yolu da adil bir sistem kurmak. Gerçekten bu liyakatı getirmek gerekiyor. Liyakatı getirdiğin zaman sistem kendi kendine zaten hızla toparlayacak. Bak, hep beraber göreceğiz. Ben bunu söylediğimde birçok kişi de diyor ki hocam öğretmenler mülakatsız mı alınsın? Adamın düzgün anlatıp anlatmadığını nerede bileceğiz? Ya hocam biz İsviçre'de mi yaşıyoruz? İşin içine mülakat koyduğunuz anda olmuyor işte ya. Yani 100 yıldır deniyoruz, olmuyor hocam. Biz 800 yıldır bunu deniyoruz, olmuyor bu ülkede. Demek ki ilk önce yapmamız gereken şey bütün subjektif değerlendirmeleri çıkartıp objektif değerlendirmeleri en azından bir nesil alıp ondan sonra belki tekrar mülakata dönmek. Ama şu anda siz mülakatı ister kameralı sistemle getirin, ister onunla getirin. Olmuyor kardeşim, olmuyor. Ya bak ben bu kadar Torpile karşı liyakatin hani yıllardır burada bas bas bağıran bir adamım. Bizim burada üniversitede hemşire kadrosu açıyor. Beni bile arıyorlar ya. Hocam diyorlar orada bir şey yardımcı olamaz mısınız? Ya abi beni tanımıyor musun? Ben sana ya böyle bir şey bana sormam bile. Hani abidik gubidik ama hocam bak yemin ediyorum kadrolar açıldan gelin bizim burada fakültede. Bakın açık söylüyorum. Koridorda durun. Telefonlar çalmaya başlıyor. Cıngır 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 cıngır. Herkes torpil arıyor abi burada birisi. Ya ben kimim sana hemşire torpil yapacağım ama adam artık o kadar şey durumda ki yaptıran da çocuğu belki hak ediyor ama kimsesi yok. Ne yapsın? Bir yerleri aramaya çalışıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Torpilde yarışıyoruz ya. Ahlaksızlıkta yarışıyoruz. Böyle bir gelecek gerçekten tasavvuf edemiyorum artık. Ve diyorum yani ya düşündükçe bazen içim böyle bunalmaya başlıyor. Çünkü düzelmiyor hocam işler. Yani derece yapmış adam mülakatta eleme. Ya bak bu kadarını yapmayın bari. Hani adam derece yapmış abi, Türkiye derecesi yapmış. Yani bunun verdiği mesaj belki bir kişiyi orada şey aldın, kendi akrabanızdan aldınız ya da bir siyasi görüşün bir elemanı aldınız ama hocam bunun verdiği mesaj tüm Türkiye'ye ya. Tüm Türkiye'ye verdiğiniz mesajın farkında mısınız hocam? Bu %76 gencin gitmek istemesi boşa değil. Bu işi siyaset üstü olduğunu anlayıp bir şekilde çözmek zorundayız hocam. Yoksa işte çok güzel gitmiyor. Görüşmek üzere.